Hanımlar, beyler, ekran başına kilitlenin. Çünkü bugün magazin dünyasının perde arkasında rüzgar sert, dedikodular hızlı, kulislerse hiç olmadığı kadar sıcak. Ve evet, bugünkü başrolümüzde Uzak Şehir dizisinin yıldızı, karizmasıyla milyonların gönlünü fethetmiş, her bakışıyla izleyiciyi ekrana mıhlayan Ozan Akbaba var. Ama dikkat! Bu anlatacaklarımın tamamı iddia, söylenti, kulis fısıltısı. Yani gerçek olduğuna dair elimizde hiçbir kanıt yok. Bu tamamen magazin dünyasının tozlu raflarında dolaşan dedikoduların süslü bir kolajı. Şok hamle! Geçtiğimiz hafta dizinin setinde bir hareketlilik, bir kıpırdanma ve ardından bomba gibi bir söylenti. Ozan Akbaba diziden ayrılabilir. Evet, evet, yanlış duymadınız. Kulaktan kulağa yayılan bu dedikodu Uzak Şehir hayranlarını ayağa kaldırdı. Sosyal medya yıkıldı, fan sayfaları alarma geçti. Peki neden? İşte burada devreye giriyor setin arka planında dolaşan o renkli söylentiler. Bir iddiaya göre son çekimlerde Ozan'ın rol arkadaşıyla yaşadığı gerginlik dizinin atmosferini sarsmış. Yine söylentilere göre yönetmenle yaşanan senaryo değişikliği tartışması da bu gerilime tuz biber olmuş. Ama tekrar söylüyoruz, bunlar tamamen dedikodu. Geçmiş bölümlerin perde arkası hatırlayacaksınız. Uzak Şehir'in geçen sezon finalinde izleyiciyi ekran karşısında ağlatan o sahne vardı. Karakter, yağmurlu bir gecede yalnız başına tren istasyonunda beklerken o sahne öylesine etkiliydi ki sosyal medyada binlerce yorum yapıldı. Ama işin magazin kısmına gelelim. İddiaya göre o sahne öncesinde sette öyle bir kriz yaşanmış ki çekimler tam üç saat durmuş. Sebep? Ozan Akbaba'nın "Bu karakter burada beklemez, gider" diyerek senaryoya itiraz etmesi. Sonunda yönetmen Ozan haklı olabilir diyerek sahneyi yeniden yazdırmış. Tabii bu olayın doğruluğu konusunda kimse emin değil. Sette dedikodu rüzgarı. Magazin kulislerinde dolaşan başka bir söylenti ise Ozan'ın dizinin yeni katılan genç oyuncusuna özel bir ilgi gösterdiği yönünde. Bu ilgi romantik mi yoksa tamamen profesyonel mi? İşte orası belirsiz. Bazı set çalışanları gayet abi kardeş ilişkisi vardı derken bazı dedikoducular ikili arasındaki enerji başka bir şeydi diyor. Tekrar altını çizelim. Bunlar tamamen söylenti. Geçtiğimiz hafta sette öyle bir hareketlilik, öyle bir kıpırdanma vardı ki adeta kamera arkası değil deprem bölgesi. Fısıltılar kulaktan kulağa yayıldı, telefonlar susmadı, sosyal medya adeta patladı ve derken bomba değil, nükleer etkili bir iddia ortaya atıldı. Ozan Akbaba diziden ayrılabilir.
Evet sevgili seyirciler, yanlış duymadınız. Bu öyle sıradan bir rol değişikliği dedikodusu değil. Bu uzak şehrin temellerini sarsabilecek, fan kulüplerini ayağa kaldırabilecek, reyting tablosunu baştan yazdırabilecek bir söylenti. Kulaklarımızı tırmalayan bu fısıltılar öyle basit değil. Kulislerde Ozan giderse dizinin büyüsü bozulur diyenler de var. Yapımcı onu bırakmaz. Bu sadece pazarlama taktiği diye karşılık verenler de. Ama gerçek ne? Kimse bilmiyor. Ama durun, asıl bomba gelecek. Bazı iddialara göre Ozan'ın dizinin başrol kadın oyuncusunun doğum günü partisine katılmaması set arkadaşları arasında soğuk rüzgarlar estirmiş. Kulislerde acaba araları mı bozuk sorusu dolaşmaya başlamış. Ozan ise bu konuda hiç konuşmamış, sosyal medya hesaplarında tek kelime etmemiş. Özel hayat dedikoduları. Gelelim en çok konuşulan kısma, Ozan Akbaba'nın özel hayatı. Magazin sayfalarında yer alan iddialara göre Ozan'ın uzun süredir birlikte olduğu sevgilisiyle arası limoniymiş. Bazı kaynaklar artık ayrı yaşıyorlar derken bazıları sadece yoğun iş temposu diyor. Hatta bir magazin blogu ikilinin geçen ay bir kafede fısıltıyla konuşurken görüldüğünü yazdı. Ama yine söylüyorum, bunların hiçbiri kesin değil. Bir başka fısıltı ise Ozan'ın yurt dışında gizemli bir tatil yaptığı yönünde. İddiaya göre yanındaki kişi ne menajer ne akraba. Kulislerde bu kişiyle ilgili türlü tahminler yapılıyor. Ama net bilgi yok. Bir iddiaya göre son çekimlerde öyle bir gerilim yaşanmış ki setteki atmosfer adeta buz kesmiş. Söylentilere göre Ozan Akbaba ile rol arkadaşı arasında geçen bu tartışma sıradan bir fikir ayrılığı değil, kamera arkası tanıklarının anlattığına göre ilk başta sessizce başlayan bu gerginlik kısa sürede setin ortasında yankılanan sert sözlere dönüşmüş. İddiaya göre sahne öncesinde senaryodaki bir diyalog yüzünden aralarında tartışma çıkmış. Rol arkadaşı bu replik karakterimin doğasına aykırı deyince Ozan'ın gözleri hafifçe kısılmış, sesi birkaç tonda kalınlaşmış ve ama bu sahne benim karakterimi de etkiliyor diyerek karşı çıkmış. Ardından ortamda derin bir sessizlik, yönetmen arkadaşlar sakin olun dese de kulislerden sızan fısıltılar bu sessizliğin sadece fırtına öncesi olduğunu söylüyor. Bazı set çalışanlarının iddiasına göre tartışma öyle bir boyuta ulaşmış ki ışıkçı bile kabloları bırakıp kulak kabartmış. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bizlerle mutlaka.